Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklınızdaki kişi açılımından ziyade kimin kalbindesiniz, kim sizi seviyor, kimin size karşı duyguları var, hisleri var, buna bakmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kolektif bir bakımdır. Hani böyle e, çok içine kapanık olup ya da tamamen e, sosyalleşmekten ziyade kendini eve kapatan, çok fazla sayıda arkadaşı olmayan insanlar olduğu zaman hani videoya geliyorlar ve şey diyorlar, e benim hayatımda bu yoktu, bu nereden çıktı diyenler var. Siz size uyanı alın her zaman. Kolektif açılımlarda e, siz size uyan mesajları alın. Yani burada bireysel bunu size söylemiyorum. Kolektif olarak söylüyorum. O yüzden hani bu ne alaka vesaire gibi e, çok da hani düşünmeyin derim. Her açılımıma uyumlanmak zorunda değilsiniz. Böyle bir kural kaide yok. Çünkü kolektifim sürekli değişiyor. Ve bu bağlamda uymuyorsa izlemeyebilirsiniz. İzlemeye devam etmeyebilirsiniz. Zorunluluk yok. Ee, bunu buradan duyurmak istiyorum. Her zaman söylüyorum ama illa bir iki, iki insan çıkıyor. Bunun farkındayım böyle açılımlarda. Yani o yüzden kendi hayatınıza göre birazcık daha e, almanız gereken mesaja odaklanmanızı tavsiye ederim sizlere. E, şimdi güzelce niyetimizi alıp başlayalım. Kimin kalbindesiniz? Bu kişinin enerjileri neler? Genel akıştaki enerjileri neler? E, tanıyor musunuz? Uzağınızda mı? Platonik mi yani size? Yoksa sizinle konuşan, görüşen bir karakter mi? Bunların hepsini size tek tek anlatmak istiyorum. Ee, gerçekten yürekten niyetinizi alın siz de, olur mu? Kimin kalbindeyim? Aslında değerli bir bakım. Neden değerli? Çünkü herkesin kalbinde yer edinme olasılığımız, e, yani herkes sevmek zorunda değil kimseyi. Ama bir insan sizi kalbine alıyorsa, davet ediyorsa, size duygu besliyorsa emin olun o insan için özelsinizdir, değerlisinizdir. O yüzden en en içten niyetinizi alın. Gerçekten şu an en doğru mesajı almaya niyet ediyorum diyerek niyetinizi alın. Ben de bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Bakalım kimin kalbindesiniz? Kimin kalbinin kapıları size açılmış? Bu kişi kim? Tanıyor musunuz? Tanımıyor musunuz? Güzelce bir bakalım. Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin size duyguları var? Güzelce bir bakalım.
Kimin kalbindesiniz? Kimin size karşı duyguları var? Kimin kalbindesiniz? Kimin size karşı hisleri, duyguları var? Kimin kalbindesiniz? Kimin kalbindesiniz? Kimin size karşı hisleri, duyguları var? Hayır, düşme ne olur. <laughs> Toparlayamadım. Evet. Birinci deste kahverengi koyun destesi. İkinci deste pembe koyun destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilir. Ee, ikisini de dinlemeniz aslında daha iyi olur. Kimin kalbinde olduğunuzu netleştirebilmek adına ama e, daha çok hani tek bir desteğe rezone oldum. Hayır, ben kahverengi ya da ben pembe koyun destesine çok odaklandım, endekslendim. Ben bu desteden bilgi almak istiyorum diyenler de destesini seçebilir. Hala daha rahatsızlığım devam ediyor. O yüzden sesimde hırıltı, ses kısıklığı, öksürük vesaire meydana <laughs> gelebilir bu videoda. Dikkat edelim diyelim. Şimdi ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Kahverengi koyun destemize başlamak istiyorum. İkinci destemizi şöyle kenara alalım. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kahverengi koyun destesini seçenler. Bakalım kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin size karşı duyguları var? Kılıç beşlisi, tılsım şövalyesi, değnek kraliçesi, kupa kralı, kupa sekizlisi. <clears throat> Değnek beşlisi, güneş, kupa onlusu, tılsım onlusu ve yıldız. Hmm. Yani burada aslında ben birçok kişinin kalbinde olduğunuz enerjileri alıyorum. Burada birazcık daha ilişkisel bazda sordum ama aileniz tarafından da çok sevilen, sayılan bir enerjiniz var. Bunu da dile getirmek istedim. Ama burada sanki daha çok yanınızda destek olmaya çalışan ya da hani böyle asabınız bozukken, çünkü ben sizin birazcık bir anda patlayan ama sonrasında da bir anda sönen bir e, sinirinizin olduğunu görebiliyorum ve her sinirlendiğiniz anda sizin yanınızda olabilecek ve geçmişten bu yana tanıdığınız bir insan. Özellikle yakın çevrelerde oturuyor olabilirsiniz. Aynı apartmanda oturuyor olabilirsiniz. Karşılıklı apartmanlar da olabilir aynı zamanda. Yakın çevrenizden ve e, belki de e, çok öteden, yani belki çocukluktan beri tanıdığınız bir dostunuz olarak geliyor. Yani buradan sanki şöyle bir durum alıyorum. Ne zaman sevgililerinizden, yani partnerlerinizden ayrılsanız ya da bir ayrılık, bir tartışma yaşasanız danıştığınız bir kişinin size karşı duygularının olduğunu görebiliyorum. Gizemli bir insan, platonik duygular beslediği enerjiler var. Yani bunu size e, güven arz ederek, yani ona güvenerek sırtınızı dayıyorsunuz. Fakat bu kişinin size derin duygularının olduğunu ifade edebilirim. Çünkü sizi çok saf, çok temiz, çok kalbi temiz ve içi dışı bir birisi olarak görüyor ve hayranlık besliyor. Geçmişten bu zamana karşı beslediği bir hayranlık var ama bizden olmaz, bizim aramızda hani bu, bu mevzuların lafı bile olmaz deyip kendisini geri çekebilen bir insan olabilir. Aynı zamanda akraba fertlerinden birisi de olabilir. Yani bir hala çocuğu, bir teyze çocuğu, amca çocuğu gibi de, yani böyle sizden hoşlanan e, bir karakter olarak görüyorum daha çok ben. E, yani çok böyle bir araya sık sık geldiğiniz mi diyeyim ya da hani artık bayramlarda, seyranlarda bir araya geldiğiniz ama sonrasında herkesin kendi hayatına dönmek durumunda kaldığı bir durum, bir durum olabilir. Yani burada çok yabancı bir insan olarak almıyorum. Gizli bir aşık, gizli bir hayranlık duyan birisi olarak alıyorum ve dediğim gibi bir hala, teyze, amca, dayı çocuklarından birisi bile olabilir. Yani akrabanız olup da ya da uzaktan da bir akraba olup da bir e, duygu beslenimi olan bir karakter olarak görüyorum açıkçası. Şimdi burada bir kova burcu enerjisi alıyorum. Kendisi bir kova burcu etkili olabilir. Aynı zamanda bir e, Aslında eşit geliyor birazcık daha ama su etkili. Yani bir balık, yengeç ve akrep burcu birisinin gözlük takıyor olabilir. Genellikle gözlük çerçeveleri kemik değil de daha böyle demirden olan, e, köşegen, e, gö-, gözlük takan bir insan olabilir. Ceket giymeyi seven bir karakter olabilir aynı zamanda. Pantolon, ceket. Ceketten kastım ama böyle şey değil. Em, klasik ceket değil. Daha böyle sportif ceketler kullanmayı tercih eden bir insan olabilir. Em, spor ayakkabı giyen bir karakter olabilir aynı zamanda. Em, güvendiğiniz bir insan ama ne olursa olsun, başınıza ne gelirse gelsin onunla paylaştığınız ya da başınızın darda olduğunu bilip hemen size yardım etmeye konuşan bir kişinin kalbinde yer aldığınızı söyleyebilirim. Eee, çocukluktan beri tanıdığınız enerjiler var ve belki el ele birlikte geldiniz, oynadınız, oyunlar oynadınız, büyüdünüz. Belki ilişkilerinizi birbirinize anlattınız. Yani öyle o, yani çok imkansız ya o beni sevmez diyebileceğiniz bir kişi olarak görüyorum ve ya böyle aynı apartmanda oturduğunuz bir insan ya da dediğim gibi aile, yani akraba fertlerinden birisinin kalbinde olduğunuz, yani duygusal anlamda söylüyorum bunu bu arada, olduğunuzu söyleyebilirim. Ee, çok yakınlarda değil şu sıralar belki. Ee, farklı bir şehirde, farklı bir diyarda olabilir kendisi. Ee, belki yakınlaşmanızdan rahatsız olup, e, ona yol vermiş olabilirsiniz ya da bu kişi sizden o enerjiyi alamayıp ya demek ki olmayacak deyip alıp başını gitmiş bir insan olabilir. Yakın zamanda ya da yakın bir geçmişte bu insanla tartışmalarınız olmuş olabilir ya da fikirsel ve dünyevi görüşler olarak tamamen farklı olduğunuz bir insanın kalbinde olduğunuz enerjileri görüyorum. Ee, devam edelim. Bakın yine aileden geliyor. Görüyor musunuz? Artış, kurban zihniyeti. Ben bu kişinin birazcık daha gerçekten hani sizin yanınızda olup size destek verebilecek bir insan olarak da görüyorum. Yani böyle irtibatı kesmediğiniz bir insan ve birazcık sinsice yaklaşmış olabilir. Hatta zaman zaman, e, size, sizinle böyle ilişki bazında konuştuğunuzda ya da ondan, e, bir dert ya da bir ne bileyim hani bir akıl almaya danıştığınızda sizi yanlış <laughs> yönlendirmiş bile olabilir. Ee, burada çünkü hani böyle ufak da olsa bir sinsilik enerjisi alıyorum. Ee, kendisini size kurban ettiği bir durum söz konusu olabilir. Ee, hayatını vesaire kurban eden bir insan olarak görüyorum. Ya da genel olarak aile içerisinde sessiz, sessiz ve pasif kalan, hani onlar ne derse tamam kabulüm deyip yani kendi hayat çizgisini kendisi belirleyen değil de daha çok başkalarının belirlediği bir hayatı tercih eden bir karakter olabilir.
E, iyi kazanç sağlayan bir insan olarak görüyorum ve yüreğinin de değerli olduğunu görüyorum bu insanın. Esmer bir karakter. Sarışın diyemem açıkçası ve yine aileden birisi olarak geliyor ve yine küçüklükte, çocuklukta oyun oynadığınız, beraber belki hayaller kurduğunuz, parka gittiğiniz ya da bayramda, seyranda dediğim gibi bir araya gelip eğlendiğiniz bir insanın daha çok kalbinde yer aldığınız enerjiler var ve çok uzun süredir hayatınızda. Yani e, yeni tanıştığınız bir insan gibi değil ama platonik, size açıldığını görmüyorum açıkçası duygusal bazda ama size hep destek vermiş. Ya ister ilişki bazlı destek vermiş olsun, ister kariyer, eğitim odaklı ama hayatınızın belirli alanlarında fikir olarak ya da maddi bir şey size sunmuş, destek sunabilmiş bir karakter olarak görüyorum ve ulaşılmaz görüyor birazcık daha sizi ve imkansız gördüğü için şu anda e, kendi içinde de çatışıyor olabilir bu duygular içerisinde. Hani merak edenleriniz olursa onu da söyleyeyim. Çok duygularını belli edebilecek bir insan değil. Çünkü işin içinde bir de aileler var. E, bu noktada da çok emin de değil açıkçası. E, ama e, sevgisi devam eden bir insan. Kalbinde yer aldığınız kişi daha çok e, çevrenizden bir karakter olarak geliyor. Zaten sizden çok etkileniyor. Özellikle soğuk bir bakışınız var. Genellikle teyze ve hala çocuğu olabilir bu arada. Ee, hani böyle e, sizi tanıması, sizi gö- görmesi ve sizden etkilenmesinin tesadüf olmadığını düşünüyor ve herkesin uzaklardan ya da yabancı birisiyle evlenme düşüncesinden ziyade neden akraba olmasın ya da neden akrabalardan bir insan olamaz mı gibi hani düşünce yapısına sahip bir karakter. Akraba evliliklerine belki de çok karşı çıkmayan bir insan da olabilir aynı zamanda ama gözlük takma durumları söz konusu olabilir ya da göz problemi <laughs> yaşayan, miyop, hipermetrop, astigmat e, ya da gözlerini çizdirmiş, lens kullanan bir karakter de olabilir aynı zamanda. E, bakışlarınız çok soğuk buluyor ama sizi çok ateşli bir kadın olarak buluyor. Onu da söylemeliyim. Eee Yani burada bakın iki defa güneş enerjisi alıyorum. Ee, kesinlikle size karşı saf duygular besliyor. Art niyetli duygular yok burada. Ama birazcık daha böyle cazibeli ve tutkulu bir insan da olarak gördüğü için hani bu duyguları da size besliyor. Sizi arzuladığını ve hayatında istediği enerjileri de alıyorum açıkçası birinci desteği seçenler için. O kadar farklı geldi ki kolektif. Evet, adına soyadına hangi harfler olabilir? Buna bakalım. Kullanıcı adı da dahil. Yumuşak G geldi ilk. Şuraya takıldı, o yüzden alacağım. Isparta'nın I'sı. Porsuk çayının P'si. Adına soyadına hangi harfler olabilir? Urfa'nın U'su. Bir dokuz.
J harfi geldi. Şırnak'ın Ş'si, Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si, yine bir Ş harfi, Fas'ın F'si, Samsun'un S'si, Kastamonu'nun K'si, hadi sen gel, Hatay'ın H'si. Adında soyadında bu harfler olabilir. Bir tane daha mı çeksek ya? Düştü. Yine bir F. Bu harf şeylerini bir düzenlemem lazım. Yine bir K harfi. Aa, demek ki çekmemem lazım. Ama bunu da açalım. Bir de Adana'nın A'sı geldi. İkiledi çünkü. Demek ki bu kadar almamız gerekiyor harfleri de. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dileyenler pembe koyun destesini, yani ikinci koyun destesini de dinleyebilirler. Ben güzelce şöyle bir alayım. Bakalım. Şimdi on saat bunları katlamakla uğraşmayacağım tabii ki de. İkinci desteği bekleyenler için daha çok şöyle bir alalım kenara. Evet. Kartlarımızı toplayalım hemen. Ve şöyle. Evet. Tamamdır. Güzelce topladık. Merhaba ikinci desteği seçenler, pembe koyun destemizi seçenler, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bakalım siz kimin kalbindesiniz, kimin size karşı duyguları var, güzelce bir aktaralım. Kupa altılısı, ölüm, savaş arabası, kupa dörtlüsü, kupa şövalyesi. Şöyle alalım. Tılsım sekizlisi, başrahip, aşıklar, değnek onlusu, kılıç üçlüsü. Ya burada kesinlikle bir ikizler ve yengeç, boğa etkili enerjiler var. Akrep, daha çok su, onu söyleyeyim. Akrep, yengeç, e, balık, boğa ve ikizler enerjisinde görüyorum daha çok. Yaşça sizden büyük bir insan olabilir. Aranızda yaş farkı olma olasılığı çok yüksek olarak görüyorum. Jenerasyon farkı olabilecek kadar e, bir yaş farkı olabilir aranızda. E, aranızda biten bir ilişki var. Yani ilişki yaşadığınız fakat sonrasında sona erdirmek durumunda Bulunduğunuz bir e, kişi, geçmişte ilişki yaşadığınız bir insan. E, çok fazla işkolik olabilir, çok fazla iş peşinden koşan bir karakter olabilir aynı zamanda. Bir öğretmen, e, bir eğitimci e, ya da bir kurs kurs veren e, bir kişi olabilir. Kendi alanında kurs veren, hoca gibi davranan bir insan olabilir aynı zamanda kendisi. Çünkü yaşça büyük bir karakter olarak alıyorum. Bu kişinin kalbinde yer aldığınız durumlar var ama aranızdaki ilişki çok çevresel tarafından tasvip edilebilen bir ilişki olmadığı için e, siz de çok fazla hülyalara dalmayın diye e, aranızda bir bitiş yaşanmış, bir ayrılık yaşanmış ama bu insan bayağı işkolik bir insan. Yani zamanında yeteri kadar size ilgi, değer gösterememiş bir insan ve onun ilgisini alamadığınızı gördükçe de ondan koptuğunuz ya da kopmak zorunda olduğunuz bir kişinin kalbinde olduğunuzu görüyorum. Aynı şehirde olmayabilirsiniz. Ee, aynı zamanda böyle motor kullanmayı seven bir karakter bile olabilir. Ee, ya da böyle seyahat etmeyi, gezmeyi, çok fazla tatil yapmayı seven bir karakter olabilir. Ya da işi bu bazlı olabilir. Yani gez gezerek, e, öğreterek, e, yani bir turist rehberi gibi düşünülebilir aslında. Hani öğrenilecek çok şey olan bir karakter olabilir açıkçası. Kimin kalbindesiniz dediğimde. Aslında fırsat kovalanmaya çalışılmış fakat o fırsat olmamış. Çünkü denedik olmuyor, olmayacak. Birazcık daha böyle trip atan bir karakter olarak da görüyorum size ve ilişkinize karşı. Sizin daha istekli olduğunuzu görüyorum bu ilişkide ama duyguları var olmasına rağmen yine de farklı seçenekler olmalı diyor. Çünkü gelenek, görenek, örf adet farklılıklarınız var, yaş farklılıklarınız var, çevreniz değişik, ilgi alanlarınız değişik ve çok sorumlulukları olan bir karakter olabilir. Şu an hayatında başka bir insan olmasına rağmen hala daha size bir duygu beslenimi yaşıyor olabilir. Hani e, çünkü burada bir ikili ya da üçlü diyeyim. E, üçlü yine en, ilişki enerjisi alıyorum. Ama hani hala daha böyle sizi koruyup kollamak isteyebilecek duyguları var. Merak duygusu var. Hani ne kadar farklı olsanız da sizinle yaşadığı güzel anılar var. Birlikte fotoğraf çekildiğiniz, video çektiğiniz, anılar biriktirdiğiniz bir insanın kalbinde vuku bulduğunuzu görüyorum. Ama bitmek zorunda kalmış, bitmeliymiş. Yani olmazmış aslında ve mantıksal karar alıp ben daha çok sizden değil de bu kişi tarafından bir bitiş enerjisi görüyorum ya da devreye bir baba figürü girerek ilişkiniz bitmiş olabilir. Eee, Yani çok fazla, <clears throat> çok pardon, etiksel bulunmamış yani bu insanla aranızdaki ilişki. Bunu da görüyorum. Yani her şey olabilir. Ee, bu insanla e, illa hani eğitimci olmak zorunda değil. İlla böyle gezmek, işte şofördür, e, seyahat eden bir mesleğe sahip bir insan da olmak zorunda değil ama net bu insan sizden yaşça büyük ya da aranızda gelenek, görenek, örf adet farklılıkları var ve bunları aşamayacağınızı görüp daha çok karşı taraf bu sorumluluğun altında ezilmek istememiş ve sizi de ezdirmek istemediği için bir ayrılık kararı almış. Aslında sizi severek sizden ayrıldığını görüyorum. Her iki tarafın da üstüne bir külfeti yüklememek adına. Ee, bakıyorum biraz daha. Anılar biriktirdiğiniz dedim. Denemek için uğraştığınız, birkaç defa belki de ona mesaj attığınız, aradığınız ama aramalarınıza rağmen size cevap vermeyen bir kişinin hala kalbinde olduğunuz durumlar var. Çünkü şu anda aradığınız kişinin kalbine ulaşılmıyor. Aslında seviyor ama mantıksal hareket ettiğini de kartlar bana gösteriyor açıkçası. Mantıksal hareket etmek zorunda kalmış. Çünkü duygusal hareket etseydi belki de şu anda daha kırıcı ve daha hayal kırıklığına uğratabilirmiş size. Göklerdeki ustalar, korku ve girişimler, kariyer anlamında iyi bir e, kariyeri olan bir insan ya da sizin kariyer ve eğitim hayatınızda size yol göstermiş ve gelişmenizi sağlamış bir karakter olabilir. Ee, aynı zamanda ben birazcık daha bu ilişkiden korktuğunu da görüyorum. Niye bilmiyorum ama etik olmayan bir ilişkiymiş aranızdaki ilişki. Kime göre, neye göre diyebilirsiniz tabii. O sizin tercihiniz ama hani toplumsal ya da çevresel etkenlerden olumsuz etkilendiğiniz durumlar var. Eee, ya böyle dua etmeyi seven ya da kalben insanlara iyi gelmeyi seven bir insanın kalbinde vuku buluyor olabilirsiniz ama cesaret edememiş. Yani birazcık ilişki yaşamakta korkan e, bir insan. Çünkü bir başkasının hayatını olumsuz etkileme cesaretini kendinde bulamamış. Daha çok cesaretsiz ve pasif kaldığı için zaten şu anda bir ayrılık yaşadığınız bir insanın kalbinde olduğunuz enerjileri görüyorum ben daha çok. Devam edelim. <clears throat> Yol. Kesinlikle aranızda bir mesafe var. Onu bencil gördüğünüz durumlar var ve çok beklediğiniz, aranızda buluşmalar vesaire gerçekleşmiş, birbirinizde hediyeleriniz kalmış olabilir bu insanla beraber. Ee, belki bir kazak, belki bir sivit, e, belki de hırka, yani buna benzer bir hediye durumları söz konusu olabilir. Hani onun kokusunu hala size hatırlatabilecek bir hediyesinin olduğu bir kişinin kalbinde yer alıyor olabilirsiniz. Bencil bir insan, narsist bir insan. Ee, ama dediğim gibi şu an hayatında da başka biri olabilir aynı zamanda. Aranızda yol, mesafe, zaman farkı olabilecek bir karakter. Ee, Gözü de sizi arıyor. Yani böyle geçmişine de bakıyor, gerisine de bakan, stalklayan, merak eden bir insan. Ve buluştuğunuz, yani bir yüz yüze gelip buluştuğunuzda bir insan, hani sosyal medyada vesaire tanıştıysanız hani hiç yüz yüze gelmediğiniz bir karakter değil, görüşmüşsünüz de. Ama yeteri kadar denge ve uyum pek sağlanabilmiş olarak gözükmüyor. Eee, ya onunla buluşmalarınıza can ata ata gittiğiniz, belki de camınızın önüne gelen, e, ya da evinizin yakınlarına gelen, şöyle bir onu camdan izliyorum, izlediğiniz ya da onu camdan hala beklediğiniz, ondan haber beklediğiniz bir kişinin kalbinde yer aldığınız enerjileri görüyorum ikinci deste. Onun da gözü zaten sizde ama işte imkansızlıklar var gibi. Aslında imkansızlığı biz mi yaratıyoruz diye bazen düşünmüyor değilim açıkçası. Yalan değil. Adında, soyadında, kullanıcı adında hangi harf olabilir? Rize'nin R'si geldi. Edirne'nin E'si. Yine bir J harfi. Denizli'nin D'si. Van'ın V'si. Osmaneli'nin O'su. Bir yedi rakamı geldi. Bir şey ifade edebilir. Lüleburgaz'ın L'si. Yine bir J. İlginç. E harfi. Urfa'nın O'su. Bir üç, yetmiş üç, otuz yedi yaşında olabilir. yetmiş üç bir şey ifade ediyor olabilir. İstanbul'un İ'si. Giresun'un G'si. Ay hadi son iki harf. Samsun'un S'si. Fatsa'nın F'si. Bir tane daha çekelim hadi. Bursa'nın B'si. Evet, adında soyadında bu harfler olabilir. Aynı zamanda kullanıcı adında da bu harfler olabilir. Bu rakamlar olabilir. Ee, yani size gelebilen mesaj yedi üç. Bu rakamlar da olabilir. Numarasının sonu yetmiş üç otuz üç olabilir. Gibi gibi plakası, arabası varsa plakasının otuz yedi yetmiş üç olabilir. otuz yedi yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ee, ama söylemeyeyim. Plakayı şu an çünkü yanlış hatırlıyor olabilirim. Yanlış bilgi vermek istemem size. Ama daha çok bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.